Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün Didim Efeler Mahallesi'ndeyiz. Konum itibariyle stadyumun arka tarafındayız. Çok güzel bir lokasyondayız. 500 metrekare arsa üzerine burada iki tane villamız inşa edilmişti. Birisi satıldı. Birisi bir ticaret sebebiyle takastan müteahhit arkadaşımıza geçti. O villanın tanıtımına geldik. 4+1 çok güzel bir villa, ön cephe, teraslı ve müstakil bahçeye sahip villanın tanıtımı için buradayım. Fiyatımız 7 milyon 950 bin TL. 7 milyon 950 bin TL'den pazarlık payımız var. Zaten drone çekimlerini de aldım. Bunun videoya montajını yapacağım ve buradan dış cepheden görüntüyü aldım bu şekilde ve tanıtıma başlayalım. İstersen devam edelim. Bahçe alanından içeriye doğru geçiş yapalım. Arsa payımız çok güzel. Villamız müstakil bahçeli. 4+1 açık mutfak, Efeler Mahallesi'nin merkezi lokasyonlarından birisindeyiz arkadaşlar. Stadyumun arka tarafındayız. Liman yolunun bulunduğu bölgeden bahsediyorum. Ön taraf liman yolu, stadyum ve bölgemiz Efeler Mahallesi'nin popüler olan mahallelerinden bir tanesi, villalar bölgesindeyiz. Ön tarafta güzel bir bahçe alanımız var. Üst tarafı buraya doğru gelmiş, kapatılmış. Tabii ki isterseniz burayı bir kış bahçesine çevirebilirsiniz, kapatabilirsiniz. Güzel olur. Ön tarafta yeşilliklerimiz var. Burada güzel alanlarımız mevcut. Şu istersen bir genişten burayı şöyle bir al, bir göster. 4+1 açık mutfak ön cephe. Çok güzel bir villa arkadaşlar. Gerçekten Efeler Mahallesi'nde şu anda arsa paylarının en yüksek olduğu bölgedeyiz. En yüksek olduğu mahalle Efeler Mahallesi. Stadyum arkasındaki arsalar gerçekten çok pahalı. İstersen içeriye seni davet edeyim şöyle. Güzel, ikiz villa burası. Önlü arkalı. Arka cephe var. Bizim villamız doğrudan doğruya ön cephe, öne bakıyor. Güzel bir villa. Sevdiğimiz bir müteahhit. Gelelim çekimini yapalım. Tanıtalım istedik size. Güzel bir salon alanımız var arkadaşlar. Villamızın yaşı muhtemelen hata olmasın 3-4 senelik diye tahmin ediyorum. Net bilgi olmamakla beraber ama çok eski bir villa değil. Yeni bir villa, onu söyleyeyim. Hiçbir evrak eksiği, sorunu, sıkıntısı olmayan bir villa. Merkezi konumda buraya çok rağbet, talep vardı. Dediler ki bu fiyata villa var mı, var mı, var mı, var mı? Biz bulamamıştık. Gerçekten bulamıyorduk. Buyurun size fırsat. Efeler Mahallesi, Liman Yolu, stadyumun arkasındayız. Konumumuz harika. 7 milyon 950 bin TL. Bu bir fırsat villadır arkadaşlar. Hisar Mahallesi'nden ya da uçuk kaçık yerlerden, Mavişehir, Mersindere'den bahsetmiyorum. Efeler Mahallesi'nin merkezi lokasyonundan bahsediyorum. Salonumuz harika. Güzel bir salonumuz var. Açık mutfak şeklinde. Altta bir tane WC'miz ve lavabomuz mevcut. İstersen bak ben şöyle bir geleyim, bahçe alanına tekrardan göster burayı. Bu taraf çok güzel. Gerçekten şu bahçe alanını kapatırsın, oturursun, masanı sandalyeni atacak olduğun alan da var. Burada toprak, ekecek, biçecek olduğun güzel bir alanın da mevcut. Kimisi der ki bu bahçe mi?
Saygı duyarım ama tekrardan vurguluyorum. Efeler Mahallesi'ndeyiz arkadaşlar. Bunu belirteyim. Ona göre yorum atın, ona göre arayın, sorun neredeyiz diye. Burası mutfak alanı. Güzel bir mutfak alanımız var burada. Burada hemen bulaşık makinesi, ocak, buzdolabı yerimiz. Her şeyimiz çok güzel ve çok temiz bir villa. Çok temiz bir villa, güzel bir villa. Sinekliğine kadar, otomatik panjuruna kadar hepsi var ve mal sahibi gerçekten bu eve bakmış. Bunu söyleyeyim. Bak şöyle istersen köşeye git, televizyon ünitesi alanı da bir gösterelim. Burası televizyon ünitesi alanı. Bu taraf güzel. Koltuğunu rahatlıkla atarsın. Asimetrik bir ev. Çok güzel bir ev. İstersen burayı bir göster. Yukarıya doğru geçiş yapalım. Çok fazla aşağıda vakit kaybetmeyelim. 4+1 açık mutfak, müstakil bahçeli, çok güzel bir villa. Merkezi konum Efeler Mahallesi, liman yolunun arkasındayız. Stadyumun arkasındayız. Merdivenlerimiz beyaz. Gümüş burada, gümüş rengi korkuluklarımız var. Hemen orta katta, ikinci katta 3 odamız, bir tane ortak kullanım banyo tuvaletimiz var. İstersen ortak kullanım banyo tuvaleti bir gösterelim. Fayansların rengi hoş. Turkuazımsı fayanslar var. Hilton banyomuz var. Temiz, kırık dökük hiçbir yeri yok. Bunu rahatlıkla size söyleyebilirim. Çünkü buranın boyasını, badanasını müteahhit firmamız yaptı. Her şeyi temiz bir şekilde. Yerler laminat parke, sinekliğine kadar her şey var dedik. Güzel, odanın metrekaresi harika. Buraya yatak, dolap rahatlıkla sığar. Bu birinci odamız arkadaşlar. Aşağıda da komple boydan boya o bahçenin çıkan panjurlu yeri komple kapatmış, panjur yapmış mal sahibi. Çok masraf harcamış bu arada buraya. Bu villa gerçekten güzel bir villa. Otomatik panjurların hepsi kumandalı sistem. Burası da açılıyor, orası da açılıyor. Tabii ben açmadım şu anda üst katları, çıkmadım. Şöyle bir istersen buraya bir göster. Ufak bir balkonumuz var burada. Ön tarafa bakıyor. Çıkmana gerek yok. Buradan göstersen yeterli. Terastan zaten daha net bir şekilde ben bunu göstereceğim. Güzel. Burada da geniş bir odamız. Yatağınızı rahatlıkla atarsınız. Misafirinizi burada ağırlarsınız. İyi olur diyelim. Geniş kadrajdan da şöyle bir aldıysan 3. odamıza buradan geçiş yapalım. Oradan da bir göster. Aynen öyle. Hadi çıkalım buradan. İkinci odamızı gösterdik. Üçüncü odamıza geldik. Her odada sinekliğimiz var. Sinekliğimiz takılı. Çok güzel. Burada da bir tane ufak bir odamız var. Güzel. Yatağımız da böyle gelir bu tarafa. Kamera buradan buraya geldiğinde oradaki dolap yerini de göstersin. Dolapı oraya atabilirsin. İki kapılı bir dolap. Her şey buraya rahatlıkla sığar. Kat kaloriferi tesisatına kadar bu villada her şeyimiz mevcut arkadaşlar. Evet, hemen çıktık buradan. Üst tarafa doğru bir geçiş yapalım. Merdivenlerin kenarlarında mavi ledler var. Mavi ledler çok güzel.
Beyaz. Mermerlerin altında siyah tonlar. Güzel olmuş. Şimdi üst tarafa geldik. Üst tarafta buradayız. Dördüncü odanın olduğu yerde bir tane daha banyo tuvalet var. Yani 3 tuvalet, 2 banyo. Aşağıdaki salondaki tuvalete de sayarsak 3 oluyor. Güzel. Aynı şekilde burada da duşakabinimiz, lavabomuz, klozetimiz vesairemiz, her şeyimiz var. 4+1 ihtiyacı olan için güzel bir ev. Ben sadece bunu söylerim. Tanıtımlarda da bunu söylemeye devam ediyorum. Köşeden bir al istersen, şu kapı çarpılacak, şunu ben kapatayım. İhtiyacı olan için merkezi konumda ben villa arıyorum. Benim akrabam, eşim, dostum burada diyenler için çok güzel. Geniş, harika. En üst odamız bu. Buranın da metrekaresi nereden bakarsan bak 18-17 metrekare bandında bir oda var burada. Güzel. Şimdi terasa geldik. Terasımız ön cephe. Önümüz yol. Evin metrekaresi çok güzel. Kullanışlı. Doğrudan doğruya ön cephe burası. Bak gel istersen. Gel. Şöyle bir bölgeyi göstersene. Karşıyı göster. Karşısı havuzlu site burada. Villalar bölgesi burası. Güzel, ferah, açık ve senin terasının önü hiçbir şekilde kapanmaz. Muhteşem bir terası var. 4+1. Evrak eksiği sorunu sıkıntısı yok. Açık mutfak, müstakil bir bahçem var. Otomatik panjurlu, iki tane villa, ikiz villa. Arkanda bir komşum var ama girişim bağımsız. Sen ön cepheye bakıyorsun, ön cepheye hakimsin. Fiyatımız 7 milyon 950 bin TL arkadaşlar. Bizimle iletişime geçmeyi unutmayın. Kanalımıza abone olmayı, bizi takip etmeyi unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Bir dahaki turlarda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.